Haziran'da Marmaris'te bir orman yangını çıkmıştı. O yangında bir karakulak kaçtı, kaçmayı başardı alevlerden. Datça'daki bir otelin sınırları içerisinde kaldı ve sonrasında bulundu. Adı Defne, Defne ismi verilmiş. Daha beş aylık bir yavru hemen sağlık kontrolünden geçirildi. Bulunur bulunmaz. Sonra da ormanlık alana bırakıldı.
Bir şey yapmayacağım ben sana. Sen küçükmüşsün ya.
Beş gün sürdü. Yaklaşık beş bin hektar yani yedi bin futbol sahası büyüklüğünde alanı kül etti. Marmaris Bördübet'te yirmi bir Haziran'da başlayan yangında doğal hayatta büyük zarar gördü. Bu karakulak yavrusu da alevlerden kaçtı. Bölgedeki bir otelin arazisine sığındı.
Yangının o kaosuna bağlı olarak ormanın içindeki muhtemelen annesini kaybetmiş ve son, son iki aydan beri tek başına hayata tutunmaya çalıştığını anladık. E, tesis içindeki o koruluk alanda avlandığını gözlemledik. Küçük yabani kuşlarla avlandığını gördük. Üç aylıkken annesinden ayrı kalmış, büyük zorluklar çekmiş bu orman yangının neden olduğu habitat kaybına bağlı olarak ve bir şekilde beş aylık olmuş.
Evet, sabah erken saatte geldik ve karakulağımız iyi durumda, birazdan onu salacağız.
Yaban hayatı uzmanı Yasin İlemin zarar vermeden karakulağı yakaladı. Sağlıklı olduğunu anlayınca insanlardan uzak bir bölgeye götürdü. Defne ağaçlarının bol olduğu bir yerde doğaya saldığı için de ismini Defne olarak koydu.
Önümüzdeki bir yıllık süreçte alanı takip etmeyi düşünüyoruz. Biraz daha büyüyünce, erişkin hale gelince ona uydu verisi takarak bölgedeki yangınlardan nasıl etkilendiğini, hangi doğal alanlarda beslendiğini, nerelere yaklaştığını, uzaklaştığını bu şekilde uydu verisiyle takip etmeyi planlıyoruz.
Şu anda hiç üzerinde verici olan karakulak var mı?
Şu anda yok. İşte önümüzdeki süreçte belki Defne olur ya da başka bir birey olur. Ülkemizde verici takılarak uzun vadeli data alabileceğimiz ilk birey olma adayı diyebiliriz Defne'ye.
Türkiye'de karakulaklara özellikle Antalya ve Muğla'da rastlanıyor ve bu bölgede yaklaşık iki bin beş yüz karakulağın yaşadığı tahmin ediliyor.
Şimdi bir reklam aramız var.